Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, bugünleri sizler için yaptığımız özel videolarda e, Emanet dizisinden görüntüler sunacağız arkadaşlar. E, öncelikle hepinize e, kanalımda iyi seyirler diliyorum ve hepinize önceden teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve arkadaşlar, e, Emanet dizisinin yüz on yüz on birinci bölümünde Seher ve Yaman'ın düğünü olacak. Umarım hepiniz sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, Seher ve Yaman'a düğünü olmasını engellemeye kalkan e, Zühal ve İkbal'ın akıbeti ne olacak? Bunların hepsini bizim kanalda izleyeceksiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum e, ve iyi geceler diliyorum arkadaşlar. İyi seyirler.